Şimdi de Rabbim Tebareke ve Teala buyurur ki Ya eyyuhar Resul, ey Resulüm, ey Resulüm, Ya eyyuhar Resulü la yahzunkellezine yusari'un la yahzunkellezine yusari'un fil kufri minellezine kalu amennâ bi afvahihim ve lem tu'min kulubuhum. Allahu Ekber. Bu buraya kadar. Ey Resulüm, küfürde yarışa girenler var ya, iman etmeyenler var ya, sadece dilleriyle iman ettik deyip de kalpleriyle iman etmeyenler var ya, bunlar seni üzmesinler. Çünkü üzülüyordu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Kulu la ilahe illallah diyordu. Onlar yüz çeviriyorlar. Öyle ya. İnnehum kânû izâ qîle lehum la ilahe illallah yestekbirûn. Onlara tek ilaha gelin, ondan başkasına kulluk etmeyin dediği zaman kibirleniyorlardır. Ve ne diyorlar? وَيَقُولُونَ أَئِنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونَ بَلْ جَاءَ بِالْحَقِّ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ. Allahu Ekber. Biz bu ilahlarımızı, putlarımızı böyle deli birine bırakacağız? Ha? Yani Allah bula bula bir çobanı mı buldu başımıza önderlik yapacak diyorlardı. İşte bunlar küfürde yarışanlar seni üzmesinler ey Muhammed'im. Üzülme. Yine bu ayet indiği zaman <clears throat> Yahudiler geliyorlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den fetva istiyorlar. Yani soru soruyorlar. Tevrat ellerinde olmasına rağmen Allah'ın ayetleri sahih olanlar. Çünkü tarif ettiler ya, işte Allah'ın ayetlerinin bazıları olduğu gibi duruyor Tevrat'ta. İşte bunu alıyorlar, biliyorlar bu Allah'ın ayeti olduğunu. Buna rağmen gidip Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar. Ne soruyorlar? Recim hakkında ayet. Recim. Çünkü hem Tevrat'ta hem Kur'an'da recim ayetin hükmü taşlamaktır. Ama onlar ne yaptılar? Tahrif ettiler. Zina eden erkek ve kadın olduğu zaman 40 kamçı vuruyorlar. Yüzlerini böyle bir pislikle dolduruyorlar, sürüyorlar. Eşeğe ters bindiriyorlar ve böyle şehirde dolaştırıyorlar. Ama hükmü bu değil. Recim. Bu. İşte geliyorlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den işte fetva istiyorlar. Yani soru soruyorlar. Evet. Minellezîne kâlû <clears throat> yusâri'ûne fil küfr. Kim bunlar? Minellezîne kâlû âmennâ bi afvâhihim. Biz yani dilleriyle iman ettik. Bir ayet de vardı. Neydi o? Bakara suresinde ve izâ lekûkum kâlû âmennâ ve izâ halev ilâ şeyâtînihim diye ayet. Yani münafıklar dilleriyle iman ettik diyorlar ama kalpleriyle kesinlikle iman etmişler. İman etmemişler. Ve kendi yandaşlarının yanına gittikleri zaman böyle size zarar vermeleri için böyle parmaklarını ısırırlar Allah diyor. Bakara suresinde o geçiyor. İşte kâlu âmennâ bi afvâhihim ve lem tu'min kulûbuhum, kesinlikle kalpleri iman etmiş değiller. Bu birinci grup. Başka bir grup var. وَمِنَ الَّذ۪ينَ هَادُوا سَمَّاعُونَ لِلْكَذِبِ سَمَّاعُونَ لِقَوْمٍ آخَرِينَ. Bakınız, başka bir grup var. İşi gücü fitne çıkarmak. Gelirler yani sırf yani ortalığı karıştırmak için söz alıp yani sözleri çarpıtmak için. Tamam mı? Diğeri de seni dinlemekten ziyade o sözleri alıp laf taşımacılık yapıp başkalarına götürüyorlar. Onlar da işte tevil yapıyorlar. Ve senin sözlerini geçersiz kılmak istiyorlar. Ey Resulüm demek istiyor. Tamam mı? لِقَوْمٍ آخَرِينَ لَمْ يَأْتُوكَ. İşte gelmeyenlere işte laf taşıyorlar. Tamam mı? İşte semma'ûne lil-kezibi semma'ûne li-kavmin âkhirîn lem ye'tûke. O gelmeyenlere laf taşıyorlar. Bakınız. Yuharrifûnel kelime min ba'di mevâdi'ih. Yani senin söylemediğin bir sözü taşıyorlar. Günümüzde öyle değil mi? Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın söylemediği olan bir sözü aktarıyor. Yekulu sallallahu aleyhi ve sellem men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve mek'adehu minen nar. Her kim benim söylemediğim olan bir söz söylerse cehennemdeki yerini hazırlasın. Bir Hocamız vardı. Talha Hoca, Allah selamet versin, Manisa'da. Diyor ki bir ablamız vardı diyor. Bir hadis rivayet etmiş diyor. Baktım böyle araştırdım şurada burada yok diyor. Gittim dedim ya hanım abla teyze neyse büyük yaşlı. Ya bu hadisi nereden getirdin? Ben bulmadım. Ya diyor hocam diyor millet çırılçıplak geziyor. İnsanları korkutmak için Allah'a dönmeleri için ben bu hadisi uydurdum diyor. Maşallah. Yani Kur'an yetmiyor. Efendimizin o bütün sahih hadisleri yetmiyor. Sen uydurursun öyle mi? İşte o günde olduğu gibi günümüzde de vardır. Subhanallah. Öyle insanlardan olmayın. Efendimiz bize birçok yerde söylüyor. İşte يَقُولُونَ اِنْ اُوتِيتُمْ هَذَا فَخُذُوهُ. İşte o gönderenler diyorlar ya işte eğer bunun gibi yani bu ayet gibi size söylerse onu alın. Tamam mı? وَاِنْ لَمْ تَأْتُوهُ فَاحْذَرُوا. Eğer bunun gibi almazsanız almayın. Yani bu, o ayeti tahrif ettiler ya, onlar da zina neydi? Recimdi ama ne yaptılar? İşte dediğim gibi 40 kamça, işte yüzlerini pislik sürüyorlar, eşeğe ters bindiriyorlar ve şehirde böyle gezdiriyorlar. İşte bunun gibi eğer söylerse buna benzer alınız diyor. Tamam mı? Ama dikkat edin. Muhammed'e indirilmiş olan o vahiy değil ha, şeytandır. Sizi sihiriyle sizi aldatabilir. Dikkat edin. Önce biliyor bunu zaten. Muhammed'e indirilmiş olan vahiy değil, şeytandır. Önce bil. Bazıları işte biri Ka'b bin Eşref Allahu alem. Ya Ka'b sen Muhammed'e birçok gittin ve onu dinledin. Yani Mughira o şey. Ya Ka'b bin Eşref Mughira ismini unuttum. Sen nasıl buldun Muhammed'i? Nasıl Kur'an Allah'ın kelamı mı? Şöyle baktım böyle şöyle. Ya diyor Lat ve Uzze yemin olsun ki ben geçmişte nasıl size hikaye anlatıyorsam Muhammed de hikaye anlatıyor. Esatirul evvelin. Geçmiş atalarımızın uyduruk hikayeleri. Velid bin Mughira. Evet. Aynı şekilde işte o zaman da var olduğu gibi günümüzde de bazı insanlar vardır. Bazı insanlar. Şu an öyle değil mi? Çarpıtıyorlar gene. Allah'ın ayetlerini, Efendimiz sözlerini. Mesela bunlardan biri İhsan Eli Açık. Rabbim şerlerinden bizleri korusun. Ne diyor? Allah'a imanın cezası yok diyor. Allah iman etmesen cezası yok diyor. Namaz kılmasan cezası yok diyor.
Yani keyfin gelirse kıl diyor. Aynen YouTube'da. Aynen. Subhanallah. Namaz kılmanın cezası yok diyor. Oysa Allah diyor ki مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي sakar. Sizi cehenneme bu sakara atan nedir? Dediler ki lem nekum minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Bundan ziyade diyor ki Allah'a iman etmenin yani cezası yok. İman etmesen de olur diyor. Ben Müslümanım diyor. Ya. Bunlar İslam dinini bozmak için yetiştirilmiş olan insanlardır bunlar. İçimize sokulan insanlardır bunlar. Rabbim şerlerinden bizleri korusun. İşte وَمَنْ يُرِدِ اللّٰهُ فِتْنَتَهُ فَلَنْ تَمْلِكَ لَهُ مِنَ اللّٰهِ شَيْئًا. Allah birinin fitneye düşmesini isterse sen artık onu kurtaramazsın. Allah kimseyi düşürmez. Kul istemeyince kardeşlerim. Çünkü mutlak irade Allah'a aittir. Mukayyet irade insana vermiştir. Kul istiyor, Allah da onun hür iradesine bırakmış. Yani Allah kimseyi zulmetmez, kimseyi düşürmez. Kul istemedikçe. Evet. İşte bunlar var ya, اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ لَمْ يُرِدِ اللّٰهُ اَنْ يُطَهِّرَ قُلُوبَهُمْ. Bunlar öyle kimseler ki artık kalpler katılaşmış. Allah kalplerini artık temizlemez. Yani şu şekilde temizlemez, onlar istemiyorlar. Yani onlar mesela tövbe etseler, Allah tövbelerini kabul eder ama onların tövbe etme ihtiyacı hissetmiyorlar. O açıdan Allah onların kalplerini temizlemek diye bir şey murad etmez artık. Kella bel râne alâ kulûbihim. Artık kalpleri katılaştı. Bu açıdan bazılarına ayet anlatırsın, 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 anlatırsın. Kardeşim bırak ayeti diyor, bırak. Niye? Günah işleye, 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 işleye artık kalpleri tamam. Allah Resulü diyor ya, kul bir günah yapar, kalbine bir siyah leke düşer. Tövbe etmezse tekrar 2, 3, 4 bu şekilde kalbi katılaşmış olur. Eğer tövbe etmezse diyor. Bu açıdan gerçekten bir günah işlediğin zaman hemen Allah'a tövbe edin. Hemen bir iyilik yapın. Çünkü innel hasenat yuzhibne seyyiat. Allah diyor ya, iyilikler kötülükleri silip atar. Bu demek değil ki ben işte zaten Allah affediyor. Ben gel. Yok hayır. Nefsine uymayacaksın. Mücadele edeceksin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile nefsinin şerrinden Allah'a sığınmıştır. Nefis var.
Ama böyle kendimizi böyle bırakmayacağız. Mücadele edeceğiz. Efendimiz bile ne diyor? Rabbi la tekilni ala nefsi tarfete ayn. Ya Rabbi gözümü açıp kapayıncaya kadar beni nefsimle baş başa bırakma Allah'ım diyor. Tamam mı? Her nefsi istediğini yapmayacaksın. İşte ben dersi yapmadan önce ya ben yorgunum dedim ya. Dedim kalk şu dersini yap. İstemez nefis. Ama mücadele edeceksin. Tamam mı? Evet.